Merhaba arkadaşlar, bugün bozuk olan LED ampulü çatal kullanarak tamir edeceğiz. Tamir edeceğim ampul 220 volt 13 wattlık bir LED ampul. LED ampulü denemek için bir duya taktığımda gördüğünüz gibi çalışmıyor. Şimdi LED ampulü duyudan çıkartıp tamir etmeyi deneyeceğim. LED ampulü duyudan çıkarttıktan sonra ampulün üzerindeki kapağı çıkartıyorum. İçerisinde bir sürü LED ampul ve bir de devre var. Bu LED ampuller birbirine seri bağlı. Birbirine seri bağlı olduğu için herhangi bir LED'de arıza olduğu zaman LED'lerin hiçbiri yanmıyor. Daha kaliteli LED ampuller de var. O LED ampullerde paralel devre kullanılmış. Yani bütün LED'ler birbirine paralel. İçerisinde isterse 10 tane LED ampul patlasın, diğer ampuller tekrar yanmaya devam ediyor. Ama bu seri ampullerde öyle değil. Seri olanlarda eğer bir tanesi bozulursa diğer LED'ler de yanmaz. Şimdi benim burada patlak LED'i bulmam gerekiyor. Patlak LED'ler zaten kendisini gözle de belli ediyor. Kamerayı yaklaştırdığımda LED ampulün üzerindeki siyahlığı görebiliyorsunuz. Patlak olan LED ampulü tespit ettikten sonra çatal yardımıyla patlak olan LED ampulü yerinden söküyorum. LED ampulü yerinden söktükten sonra sıcak bir demire ihtiyacım var. Bunun için çatalı ocakta ısıtmaya çalışıyorum. Eğer lehim için havyanız varsa buna gerek yok tabii ki. Ama herkeste havya bulunmadığı için bu şekilde tamir etmeye karar verdim. Çatalın sapını ocakta iyice ısıttıktan sonra sökmüş olduğum LED ampul yerine bir parça lehim koyduktan sonra ısınmış olan çatal sapıyla lehimi burada eritiyorum. Yani lehimleme yapmış oluyorum. Çatal sapı yerine çivi de kullanabilirsiniz. Yani sıcaklığını koruyan herhangi bir demiri kullanabilirsiniz. Tamir işlemi bu kadar basit. Şimdi az önce takmış olduğum duya LED ampulü takarak deneme yapıyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde yanıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. LED ampulün kapağını taktıktan sonra tekrar deniyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Hatta orada patlak bir LED olduğu anlaşılmıyor bile. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.